Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız en son buraya gelmiştik. Yanımda kardeşim Onat vardı. Hoş geldin Onat.
Ee,
En son buraya gelmiştik. Açmıştık, bırakmıştık. Şimdi devam ediyoruz.
burada biz küçülüyoruz.
Şimdi evet, burada biz küçülüyoruz. Ee, bakın size bir şey göstereyim. Siz bu parkuru böyle böyle gidip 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 buradan şuraya atlıyorsunuz. Sonra buradan çıkıp tost makinesinden atlıyorsunuz. Bir dakika, oraya kadar bir geleyim. Çünkü arkadaşlar ben bunu yaptığımda e, iki kez yapmam gerekiyor. İkinci kezini yapmazsam benim oyunda bug oluşuyor. O yüzden şimdi bir tane bundan alın. Yukarı kadar size göstereceğim. Buraya gelin. Şuraya atlayın. Bu sizi yukarı fırlatsın. Sonra elindekiniz bunu buraya fırlatın. Açamadıysanız bir daha deneyin. Heh, bakın açtınız. Açamasaydınız da size şunu gösterecektim. Onu almayı unuttunuz ya da attığınızda yere düştü falan. Buradan gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bu koridordan geçiyorsunuz. Sonra bu pizza saatinin üstünden buraya atlıyorsunuz. Bakın şu sarı tahtalar üstünde zıpladığımızda hemen gidiyorlar. O yüzden burada ikisini zıplaya zıplaya gidin. Bunu açın ve böyle kapalı göstereyim. Açtığımızda evet. Bakın. Görüyorsunuzdur. Bakın şu merdiveni indiriyor. Kapattığımızda. Açtığımızda yukarı kaldırıyor tekrar. O yüzden buradan aşağı atlayın. Tost makinesine uçun ve tekrar buradan sizi fırlatsın ama buraya fırlatsın bu sefer. Ve buradan çıkın. Gelin. Dört tane şundan alın. Bir tanesi de hani yedek olarak, bir tanesi düştü diye. Evet. Alın. Şu uçaklardan da karşı gidiyorsunuz. O zor oluyor. Şuraya atlayın. Buradan geçin. Buradan gidin.
Telefonun üstünden çıkın. Şuraya atlayın. Şimdi bakın, bunları merdiven gibi böyle atıp mesela bunu da buradaki duvara, bunu da buraya ve çıkın. Bunu da artık gerek kalmadı. Nereye yapıştın ya? Havaya yapıştın. Şimdi buradan ben atladığımda atlıyorsunuz. Space gösteriyor. Bakın. Hayır.
En başa döndük.
Neyse siz anladınız. Atlıyorsunuz. Space gösteriyor size. Sonra bir tane eve geliyorsunuz. Orada bir kapı açıyorsunuz ve bir dakika.
Burada karanlık hayalet var bu arada.
Evet, dev bir karanlık hayalet posteri var. Size onu da göstermiş olayım.
Bu ne ya oğlum?
Ya da göstermiyorum.
Bu ne ya?
Gizem videosunda gösteririm. Evet işte sizin buradan ışınlandığınız yer buranın içi olacak. Ben ışınlandığımda beni dışarıdaki bir şekilde mavi o dışarıdaki şekilde göstereceği için ben böyle yapıyorum. Yoksa geçemiyorum. Ve kapıdan girin.
Karanlık hayaleti gösterecek. Ne oğlum?
Evet, bu da benim en sevdiğim özelliklerden biri. Bakın şimdi çift atlayabiliyorsunuz. Hani bir tane atlıyorsunuz ya böyle. Artık iki kere atlayabiliyorsunuz. Şimdi bizim şemsiyemiz nereye bıraktık? Öldük. Öldük.
Evet. En baştan.
Değil değil. Kaldığımız yerden ama. Bir dakika, şemsiye şunu bir atayım da.
Levi bulamadık hala.
Şemsiye. Levye nerede biliyoruz ki biz. Onlar bilmiyor.
Kimler?
Öğrenecekler birazdan.
Hmm.
Şimdi biz bir de buraya atlamıştık. Bunu açmıştık. Gelmiştik. Bir dakika. Şimdi şurada bizim şemsiyemiz vardı. Tamam. Bu neden tekrar açıldı ya? Tamam, bunu da aldık. Şu an elimizdeki yedek şemsiye. Öbürünün rengi daha güzel olduğu için. Videoyu bunu uğraştım ya. Şimdi tamam, bunu alarak yine mi ya? Ne ara kuruyorsun bunları?
Ya bu Sonic gibi ya.
Hızlı değil ki. Evet, yukarı çıkın. Orada o görevi bitirdikten sonra size orada bir şeyden şey yapmanız gerekiyor. Bu da kapanmış. Ee, iki tane kutu alın şuradan. Bir Al. Şimdi şey gelecek diye korkuyorum da gelmedi. Bakın buradan, burası da çok önemli. Ana üç kutu alacaktım. Neyse kutu yerine şunu alayım hemen. Evet bakın şimdi. Şu kutuları bir dakika, kutu seçtik. Kutuları üst üste dizin. Bir dakika. Heh. İki tane kutu alıp üst üste dizin. Sonra başka bir materyal alıp buraya gelin. Buradan bunun içine bunu atın ve mıknatısı durdur. Şimdi biz aslında buradayken bizim hep elimizdeki metal şeyleri çeken bir tane şurada nasıl göstereceğim ya? Gel. Hepten aşağı düştüm. Neyse. O zaman aşağıdan tekrar.
Ya oğlum. Yere cam yapılır mı?
Evet yapılır mı? İnanılmaz derecede hem tehlikeli hem de saçma sapan işler yapmaya devam ediyor.
Evet.
Bıyıklı amca.
Bu arada az önceki tablo tablodaki fotoğrafında benim gibi dil çıkarıyor.
Şimdi buradan bakın. Allah'ım ya.
Ya seninki düşmece.
He, düşmece vallahi. Gelecek birazdan ezecek diye korkuyorum.
Ne oğlum burada?
Son anda yetiştim be. Tam ezecekti. Bakın şimdi. Buradan çift atlamanızda buraya atlayın. Kutuları alıp eğilin eğilin eğilin.
Oley.
Şunları dağıtın. Ve son görevimizi de yapacağız. Sonra mahzeni, evet, sonra mahzeni açacağız.
İttirme.
Bakın buradaki yeşil anahtarı alın. Tekrar geçin buradan. Şimdi mıknatısı da alalım. Yeşil anahtarımızla beraber aşağıya inin. Evet, şimdi eve girmemiz gerekiyor.
Çünkü kapı orada.
Evden, evet kapı evin içinde.
Kapı şurada.
Evet, buradan atladığınızda
Yuhuu.
ve burayı açın, girin ve şimdi bunu deneme amaçlı.
Son anda. Burada bu, bu arada beyaz manken var.
Evet, şu beyaz manken. Siz burada sesini tamamen açmanız gerekiyor. Bakın şimdi. Göstereyim. Şu dolaplardan zil sesini duyduğunuzda gidip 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 en sonunda bir kapı var. Oraya ulaşmanız gerekiyor. O kapıdan çıkıyorsunuz exit'ten. Sonra bir tane manken beliriyor. O mankenin önünüzde space tuşu yazacak. Onunla ittirip bölümü bitirmiş oluyorsunuz. Şimdi ben burayı yine Ghost'la geçiyorum. Anladınız çünkü. Umarım anlamışsınızdır. Bakın şu yukarıdan da göstereyim. Önce bu dolaptan. Zil çaldığı, çaldığı anda koşup şu dolaptan. O dolaptan zil çaldığında bu dolaba, sonra o dolaptan zil çaldığında şuradaki dolaplara,
Orada şurada bir kapı var.
o dolaptan sonra şuradaki dolaba ve sonra zil çaldığında da kapıya gitmiş oluyorsunuz. Şimdi kapıda ne yapacağınızı göreceksiniz. Bakın bunu açın. Önünüzdeki şu dev manken var ya, bu dev manken. Şimdi önünüzde space tuşu yazacak. Uzun tuşa tıklayın. Telefonda oynananlar için de zıplama tuşu. Ve şimdi burayı da bitirdik. Şimdi mahzeni açmamız gerekiyor.
Levyeyi buluyor.
Şimdi mahzeni açmamız gerekiyor da bu geliyor.
Levyeyi bulmamız gerek.
Evet, levyeyi de bulmamız gerekiyor. Neyse artık ittirmemiz var. Bakın space tuşu yazıyor ve ittiriyorsunuz.
Pes etti bu Kazım Bey. Kazım Bey.
Hala camı kırıyor ya. Adam manyak.
Oğlum, oğlum adam kendi yüzünü kırmak istiyor.
Nereye gidiyor? Tamam.
Bizim oraya gitmemiz lazım.
Yine kafama takıldım. Ve camdan atlayan koçsun be. Camdan atlayan koç.
Oğlum at, oğlum sen atlama yarışlarına mı katıldın?
Atla. İçeri gir içeri. İçeriden başka bir yere git.
Git git, sana ihtiyacımız yok.
Git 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 git.
Totosuna vur şöyle bir tane.
Dur bekle.
Gördüm. Yine gördüm.
Ne olmuş?
Ya o ben bundan kurtulamayacağım mı ya? O zaman dur.
Ghost yap. He, görünmezlik.
Şimdi bakın. Siz normalde eve girin.
Ziggy.
Bakın şimdi. Eve gireceksiniz. Dolabın kapağını açacaksınız. Burada kartı görüyorsunuz. Kartı almak için buna su doldurun. Evet. Sonra ocakta ısıtın. Şimdi de sıkın. Ve bakın buz çözülüyor. Çünkü sıcak su tutuyoruz. Şimdi birazcık daha su tutalım. Evet, bu kadar yeter. Isıtın. Çok ısıtırsanız elinizden kaçıyor.
E çünkü elinizi
Evet, eliniz yanıyor. Birazcık daha ısıtın. Ve sonra birazcık daha su doldurun.
gerekiyor.
Evet, suyu doldurduk. Isıt ısıt ısıt. Oo, fıcı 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 fıcı. Evet, tutun tutun. Tutun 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 tutun. Ve ah tutuyordu.
Ya Kazım dayı kutuba gidip buz getirmiş.
Hayır.
Ay.
Birazcık daha ısıtalım. Ve artık ya yeter.
Neden? Aa!
Koçum. İşte yandı elimiz, gördünüz mü? Şimdi beklememiz gerekiyor. Alabilir miyim? Aldım. Tamam. Evet, tutun. Yeter artık ama ya.
<laughs>
Bir saat bununla mı uğraşacağım?
Aa.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun çünkü beceremedim. Görüşürüz. Bay bay.